Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere mixtakip nokta com sistemini tanıtmaya çalışacağım. Sistemde ücretsiz bir şekilde takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Öte yandan beğeni hilesi, yorum hilesi gibi hileler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere en ayrıntısına kadar sistemi tanıtmaya çalışacağım ama ondan öncesinde lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Dostlar öncelikle sisteme bir fake hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Fake hesabınıza giriş yaptıktan sonrasında bakın burada gördüğünüz gibi yukarıda beğeni, takipçi, yorum gibisinden bedava kullanabileceğimiz, ücretsiz bir şekilde faydalanabileceğimiz içerikler var. Buradan hemen takipçi kısmını seçiyorum. Takipçi kısmını seçtikten sonrasında buradan bizden bir kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adımı giriyorum arkadaşlar ve girdikten sonrasında kullanıcıyı bula basıyorum. Şimdi öncelikle sistemimdeki, e, kendi Instagram sayfamın ne kadar takipçisi olduğunu göstereceğim. Bakın şu an hiçbir şey olmamış haliyle dört yüz yetmiş altı takipçisi var. Şimdi arkadaşlar takipçiliğimizi hemen yapalım. Dostlarım hemen buraya, e, on beş değil de yirmi beş yazıyoruz. Çünkü bizim kayıt olduğumuzda bedavadan yirmi beş olarak, e, hakkımız bulunuyor. yirmi beş adeti yazdıktan sonrasında göndermeye başladı tıklıyoruz. Ve bakın gördüğünüz gibi yüz yirmi saniyede yirmi beş adet takipçi bizlere yollayacaklar arkadaşlar. Şimdi birlikte bekleyeceğiz bu süreyi. Süreyi bekledikten sonrasında tekrardan videomu devam ettireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş takipçinin yirmi beş takipçisi de geldi gözüküyor. Şu an burada hemen kontrol ediyorum. Hemen buradan Instagram'a tekrardan geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi en son dört yüz yetmiş yedi küsürlerinde falandı. Şu an beş yüz yetmiş adet takipçim var arkadaşlar. Yani bu şekilde hani bedavadan bir sürü bir sürü yolladı. Normalde yirmi beş takipçi istedim fakat baya baya bir gönderdi arkadaşlar sistem. Hani siz de bu sistemi kesinlikle kullanın yani ücretsiz olanını. Ayrıca, ayrıca arkadaşlar burada ücretsiz olandan faydalanmak istemiyorsanız, beklemek istemiyorsanız direkt burada paketler kısmı var. Paketler kısmında burada arkadaşlar mesela bin takipçi kırk beş liradan otuz beş liraya düşmüş arkadaşlar, alabilirsiniz. Aynı şekilde aşağı doğru indiğimiz zaman iki bin beş yüz takipçi yetmiş lira, beş bin takipçi yüz yetmiş beş lira gibi fiyatlar bulunmakta arkadaşlar. Bence gayet uygun. Sizler de buradan, e, kesinlikle şu tabi altını okumanız gerekiyor. Mesela bin takipçi yolladığınız zaman işte düşüşler olabiliyormuş. E, şifre vesaire istemiyorlarmış. Buraları da kesinlikle okuyun. Beğeni satın alabiliyorsunuz ayrıca iki yüz elli beğeni yirmi T L'ymiş, beş yüz beğeni kırk beş liraymış, bin beğeni ise yetmiş liraymış arkadaşlar ve düşüş yokmuş arkadaşlar. Bu şekilde. Onun dışında burada beğenileri zaten bedava yollayabilirsiniz. Hani eğer bu beğeni bana az geliyor diyorsanız işte bu şekilde buradan satın alabilirsiniz. Sayfanızı bu şekilde yükseltebilirsiniz dostlarım. Ee, do-, onun dışında burada story, e, görüntülenme, kaydetme, canlı yayın izlenme gibi seçenekler de var. Buraları da kendiniz inceleyip bedavadan atabilirsiniz arkadaşlar. E, burada başka anlatabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Burada zaten bakıyorum haftaya özel indirim, bu haftaya özel indirim başladı. Yani gerçekten indirimler var. kırk beş liradan otuz beş liraya düşmüştü gördüğünüz gibi. Hani buradan da kesinlikle indirimleri kaçırmayın diye sizlere bir tavsiyede bulunayım. Oto beğeni paketleri, non-followers paketleri gibisinden bir sürü paketler var arkadaşlar sistemde. Kesinlikle bu sisteme kayıt olup incelemenizi tavsiye ederim. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize